Evet Kartalcığım.
Tahlillerin önünde gerçi direkten hasta oluyor değil mi?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şimdi bugün ben kan vereceğim.
<laughs> Harika.
Hadi otur yerine.
Birazdan.
Otur şimdi yerine.
Tamam.
Bir şey yapardık.
Buraya mı buraya mı?
Oraya oraya.
Oraya oraya.
Oraya oraya.
Ha.
Sen artık kocaman adam olmuşsun. Orada ne işin var senin? Değil mi?
Yaslan yaslan yaslan.
Evet.
Birazcık şöyle bu tarafa kaydıralım.
Büyümüşsün artık.
Heh, aferin.
Büyümemiş misin?
Uzat bakalım kolunu.
Kendini kasmıyorsun anneciğim.
Daha
Korkma ya, korkma.
İlk defa da kan vererek.
Biraz önce 3 yaşında çocuk verdi, hiçbir şey yapmadı ya.
Evet.
6 yaşına gelmişsin sen.
önce verdin mi kan?
Çok vermiştir ya.
Evet.
Kan vermedim ki.
Yok. İlk defa veriyor.
Çekici daha
Sadece aşı oldum bir iki kez.
3 3.
Her şeyin bir ilki var Kartal.
Şöyle bir arkana bir bakabilir miyim?
Hı.
Bu da şöyle de koyalım kolun ağrımasın. Olur mu?
Kartal çok cesaretli.
Kartal kolunu çeker misin? Abi.
İsmin Kartal ne kadar?
Evet.
Yumruk yap bakayım ne kadar güçlüsün.
Aç kapat, aç kapat.
O damarı da güzel.
Kartal, ne yapıyoruz? Derin nefes alacağız.
Acımayacak değil mi?
Çok az belki.
Bak böyle tam
Sinek ısırığı gibi olacak.
Hayır, şunu diyorum.
Hayır.
Hayır, bu siliyorum, temizliyorum. Steril ediyorum yani.
temiz olsun diye. Mikrop kapmasın diye.
Evet Kartal.
Hiç korkma. Sen abiye bak. Abiye
Sen bize bak, bize
Beni
bakar mısın?
bize.
Bana bak Kartal.
dinle sen. Kartal.
Kartal.
Annem video çekiyor.
Ama buradayım Kartal. Arkadaşların acımayacağını söyle. YouTube kanalına ekleyeceğiz hadi.
Yumruğunu sen yap.
Yumruğunu sıkı.
Evet. Evet. Hadi bak bana. Bana bak.
Böyle bak.
Kartal.
Derin bir nefes al, tamam mı? Derin bir nefes al.
Sen abiye bakabilir misin?
Bana bak, bana bak Kartal.
Bak abi bir şey gösteriyor.
Bana bak, bana bak.
Oraya bakma oğlum.
Kartal.
Oraya bakma, gel oraya bakma.
Bitti, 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 bitti.
Bu
Tamam.
Derin nefes al.
kadar. Bu kadar.
Tamam.
Bitti, bitti. Daha acımayacak.
Tamam bu kadar.
Daha acımayacak.
Bitti anneciğim bak.
Tamam, kendini
Bu kadar.
Bakma oraya, bu kadar.
rahat bırak. Yaslan arkaya.
Tamam. Nefes al oğlum.
Rahat ol.
Bir de tek başına verdin.
Evet harikasın ya.
Hiç sorma.
Artık acımaz.
Biz geçen 3 kişi tuttuk.
Gitti mi?
Dur azıcık kaldı.
Çok az kaldı. Bak.
Daha acımayacak. Bir tane yine batırdık ama bir sürü kan
Bu kadar.
Evet.
Şimdi geçecek.
alacağız senden.
Ne kadar az bakarsan o kadar iyi.
Sen bana bak bence. Arkadaşlar çok acımıyor de.
Kocaman adam oldu şimdi.
Gitti mi?
Bir tane tüp kaldı.
Duruyor.
Ha?
Sen bana baktın hiç bakmadın kameraya. Nasıl YouTube kanalına yükleyeceğiz bunu Kartal?
Ablanın elindeki tüpleri sayacaksın sen bak. İki tane daha tüp var orada.
Ne kadar tüp alacaksınız?
Daha acıyor mu?
Ama ne yapayım? Öyle istemişler.
Dok Günay teyzenin istediği tahlillerin hepsi ancak bu kadar yapılıyor.
Ama çok hızlı oluyor bak. Sana çok az acıyacak demiştim.
Bu bittikten sonra, bu olduktan sonra o da geliyor.
Son. Küçük tüpler.
Ne? Öf be.
Çok küçük anneciğim onlar da.
<laughs>
Tıt diye doluyor hemen.
Evet.
Kartal seni Kızılay'a kan verdiğimde götüreceğim. Bir gün ne kadar kan veriliyor gör.
Bak ben dün verdim bak geçen gün.
Bak abiye bak Kartal.
Bak abi.
Bu kadar bir torba kan verdim.
Oo.
Bitti mi?
Son.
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 Ya 3 diyordunuz, dördüncü bu.
Hayır canım.
Vallahi ben demedim. Ben dedim mi hiç öyle bir şey?
Ben iki tane kal.
Annem dedi.
Tamam tamam.
Ben dedim iki tane kal.
Ya çok acıyor.
Bitti bitti bitti.
Tamam anneciğim.
Tamam olmayacak.
Bitti bitti.
Tamam bitti bak, açıyoruz, bitti.
Sonunda ağlanır mı ya?
Tamam hadi hadi.
Şimdi derin bir nefes al. Al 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 al.
Sıkıca al nefesini.
Hop bitti.
Bitti.
Evet arkadaşlar, şimdi az önce kan verdim.
Tedavisi hakkında ilgilendirecek ama
İnanamazsınız ki ben tam 4 değil, 3 değil, tam 5
ya sizin hani kendi doktorunuzdan aldığınız teslim alıverin bilgi yaptırmanız lazım. Ya da tahliller alakalı bizden buradan bilgi alabilirsiniz.
tüpten kan aldım. Öyle.